Merhaba sevgili astro dostlarım. Ee, tekrar e, yükselen burç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen hafta akrepleri anlatmıştık. Ee, güzel, duygusal, empatik akrepler, e, karşındaki, karşısındaki bulunan kişiyi aynalayan, e, duygusal anlamda aynalayan, e, onu hissedip karşısındakine veren e, tutkulu akreplerden sonra yerimizi e, yükselen yaylara bırakacağız. Bugün yükselen yayları konuşacağız. E, sevgili yükselen yayların e, zaten karakterleri son derece e, renkli kişilikler. E, konuşmayı seven, anlaşmayı seven, kendi anlatmayı seven, soğan zarı gibi insanlardır <laughs> sevgili yükselen yaylar. E, çabuk sonuca ulaşmak isterler. Sabırsızdırlar. Hemen aksiyon alırlar. Aldıkları bir kararın peşinden hızla koşmaktan asla yorulmazlar. Çünkü son derece sportif yapılarıyla, yani ne kadar balık etli de olsalar, toplu da olsalar, sevgili yükselen yaylar asla yerlerinde duramayan, neşeli, esprili, şakaya önem veren, şaka yapayım derken <laughs> bokunu çıkaran, affedersiniz, <laughs> e, yükselen yaylar e, hemen, yani ama tahmin edebilirsiniz. E, yükselenin yay mı acaba diye. Çünkü e, bu özellik, bu kadar şaka yapayım derken suyu bulandırma, karşısındaki kişiyi alınganlık noktasına e, getirebilen sevgili yükselen yayları e, karşıdan baktığınızda ayırt etmeniz çok kolay olacaktır. Evet, karşından baktığınızda sevgili yükselen yayları ayırt ettiğinizde e, size karşı olan e, görünümü uzun boylu olabilir. Özellikle uzun bacaklı olabilir. E, tenleri esmer olabilir ve yüzleri uzun, e, beşgen gelen çene yapısı. Şurada bakın, benimki gibi, ya benimki biraz ovale kaçıyor da daha şöyle beşgen bir yapı çizebilir. E, genelde zayıf olurlar. Kal, yani kilo almazlar. E, kilo aldıklarında da e, yani hemen zaten adrenalin dolu oldukları için içten içe o salgıladıkları fazla adrenalin sıvısı onların yağ yakımına son derece destek çıkar. E, kalçada geniş bir e, hani kalça oranı görebilirsiniz. E, omuzlar da e, dar ve e, silüet uzun olduğu için e, bir vazo görünümü karşıdan size yansılayabilir. Ama eğer ki e, Mars gibi işte e, geniş omuz verecek, e, güneş gibi e, haritada baskınlık varsa bu sefer bayağı atletik ve sportif bir görüntü bize sergileyeceğini gösterir. E, çünkü biliyorsunuz e, yay burcunun Mitolojik tanımında e, belden yukarısı insan, belden aşağısı at figürüdür. At figüründen ötürü e, kalça ve bacak boylarında uzunluk ve genişlik görünebilir. Yani bacaklar da aynı şekilde kaslı ve kalın olabilir. E, tırnakları, yani parmakları, el, el parmakları ve ayak e, parmakları, tırnakları, yani affedersiniz ama toynakları gibi e, algılatabilir size. Çünkü gayet güzel, sağlam e, kemik yapısından e, kemik yapısına sahip de oldukları için e, güzel tırnaklara sahip olabilirler, güzel ellere sahip olabilirler, ince uzun uzun parmaklara sahip olabilirler. E, yüz olarak da yüz hattında da yine beşgenlikten bahsetmiştim. Açık bir alın, çünkü avcı e, karakterinde oldukları için o e, avcının vermiş olduğu geniş alın, e, keskin bakışlar, küçük gözler, e, gülümsemeye hazır ya da konuşmaya ve iletişim kurmaya hazır bir ağız, iyi koku alanda bir burun verebilir. Evet, yükselen yayların dış görünüşünden sonra içine gel- inecek olursak, daha da detaylandıracak olursak sevgili yükselen yayları, e, öncelikle e, güce karşı tut, yani güç sevdikleri için ateş elementinden ötürü zaten Jüpiter tarafından yönetiliyor biliyorsunuz. Jüpiter de diplomatik insan demek, işte uluslararası ilişkiler. Yani bir yay, e, yükselen yay eğer e, yani evinde oturan sakin bir yükselen yay çok fazla görmüyorsunuzdur. Eğer evinde oturan sakin, içine kapanık bir yükselen yaysa o zaman international olarak elindeki telefonla tıklıyordur. Mutlaka e, dünyanın, yani dünyaya hakim, e, özellikle coğrafik yapısına hakim, e, gezmeyi tozmayı çok seven, yeni yerler görmeyi seven, tarihi dokuları e, araştırmayı seven, gazeteci, araştırmacı e, bir tip kazanırlar. Zaten bakışlarında da bir bilgelik vardır. Her şeyi bilmeye çalışan, e, hatta arkadaş arasında kendilerine her bokolog da <laughs> denilebilen e, insanlar yükselen yaylar olabiliyor. E, bilge karakterinden ötürü ve kendine fazla özgüveninden ötürü de ukala anlaşılabilir. Ee, arkadaşları tarafından ya da sevdikleri tarafından, annesi, babası, çoluğu, çocuğu tarafından da kendileri ukala görülebilir. Ama yine de ne yaparsınız, ne edersiniz, soru soracağınız kişiler e, yükselen yaydır arkadaşlar. Yani yükselen yayların o engin e, bilgisi, eğer bir konu hakkında bilgisi yoksa bile sizi yönlendirebileceği bir merci mutlaka bulunur. Yükselen yaylar diğer ateş elementlerine göre, yani koç ve aslana göre daha duygusal yapıdalar. Ee, kesinlikle e, zaten kendi mitolojik vurgusunda o insani yapısı hayvani içgüdüsüyle birleştiği için e, içgüdüleri son derece kuvvetlidir. Bir tehlikeyi sezinleyebilir ama e, Sezinlediği tehlikeye korkusuzca atlayıp e, sazanlayabilir. Çünkü kendilerinin, yani ateş elementinin vermiş olduğu düşünmeden olaya atlama, işte düşünmeden, tehlikeleri hissetmeden risk alabilme e, yapıları olduğu için e, kendilerini in, o insan yönüyle tutabilirler. Hani bir aslan gibi ya da bir koç gibi o tamamen bir hayvani içgüdüyle hareket etmez. Mutlaka mantığında da e, düşünüp e, kendisini durduran, e, önüne bir ket koyan, bir duvar ören e, bir e, yapı gösterebilir size. Evet, yükselen yaylar e, neşeli, gezmeyi seven, tozmayı seven, iletişim kurmayı seven, e, oradan oraya zıplayan, e, işte kambersiz düğün olmaz olan arkadaşlarınız sevgili yükselen yaylar e, kendilerini riske atacakları zaman e, bu tarzda bir geri itilim e, onlarda görebilirsiniz. Bu da onların e, fazla mantık ağırlıklı olmalarından ötürü. Yükselen yaylar tekamülünde e, yaşadıkları zorluklarda, acılarda hareket özgürlüğünden kaynaklı olabilir. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Ben zaten özgürlüğüme e, aşırı düşkünüm. İşte e, ben zaten kendim e, karar alabilen, kendim aldığım kararı uygulayabilen bir bireyim. Ne alakası var diyebilirsiniz ama işte e, orada ince bir çizgi var. Siz hayatınız boyunca değer verdiğiniz en büyük şey e, kendi özgür iradenizle hareket edebilme, kendi özgür iradenizle e, yaşamda var olabilme, o özgür özgür hareket ve tavrınızla birlikte, işte doğal özgürlüğünüzle birlikte, ya çok fazla özgürlük lafı söyledim ama sizin için en önemli vurgu bu olduğu için siz genelde onunla sınanırsınız. Sınanırsınız. Kendinizi mahkum gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi bağlı gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi tutuklu gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bütün bu hissettiklerinizin e, size verdiği şey e, biraz da kendi iç sesinizi dinlemeniz e, ve bu hayattaki en önemli şey özgürlüğünüzün olduğunu bilmeniz ve bununla alakalı e, sınanıyor ol-, olduğunuzun bilincinde olmanız. Yani ne olabilir? Yükselen yaylarda çok fazla aile baskısı e, yaşanılıyor olabilir. Yani baskın otoriter bir baba işte ya da otoriter bir e, eş, koca e, ya da hanım, e, öyle bir hanımınız da olabilir. Sizin hareket özgürlüğünüzü sürekli kısıtlamaya çalan, çalışan e, ya da sizin buna razı olduğunuzda bir e, psikolojide söz konusu olabilir. Çünkü eğer yükselen yay eğer e, kendisinden çok fazla uzaklaşmışsa bu sefer sömürü altında yaşayabilir. E, bu da onun e, özbenliğini göstermediğinden e, psikolojik bir rahatsızlık gibi bu açığa çıkıyor olabilir. Ha, bunu her yay, her yükselen yay yaşayacak diye bir şey yok ama e, kendinizi bununla alakalı sınanıp sınanmadığınıza dikkat edin. Ha, eğer diyorsanız ki evet ben bu konuda sınanıyorum, e, Nurten, benim bununla alakalı bir sınavım var diyorsanız o zaman e, bununla alakalı size otorite kuran kişiye e, teşekkür etmeniz ve e, o kişiye sizin aslındaki hayattaki en önemli varlığınız olan özgürlüğünüzü e, elinize almanızı sağladığı için ona teşekkür etmeniz gerekir. Halbuki sevdiklerine de son derece bağlıdır yükselen yaylar. Ee, öyle özgür ve duygusuz gibi göründüğüne hiç bakmayın. Dediğim gibi yaylar diğer ateş elementlerine göre en duygusal e, yapıda olan e, burçlardan bir tanesidir. E, fazla arkadaş canlısıdır. E, eğer bir yükselen yay babanız varsa ya da yükselen yay bir anneniz varsa size arkadaşça yaklaşacaktır. Eğer ki sevgiliniz, eşiniz yükselen yaysa yine size en yakın arkadaşınız olacaktır. Sizi dinleyecektir. Size bir takım tavsiyelerde bulunabilecektir. Çünkü o havayı genel olarak koklayıp e, o havanın nereye yön alabileceğini e, size bunu gösterecektir. Lütfen yükselen yayın yaşamış olduğu tecrübelere dikkatle, e, can kulağıyla onu dinleyin. O mutlaka aldığı o dipnotları çantasında tutup size de faydası dokunacağını bil, bilerek yani saklamak üzere o çantasında tutacaktır. Yani çünkü bir gün biliyordur ki açacaktır, onu size karşı kullanacaktır. Eğer ki yükselen yayla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıya yorum olarak yazın. Instagram'dan bana ulaşın. Ee, zaten birçoğunuz mutlaka işte YouTube'da videonuzu izledim, size göre buradan dönüş yapıyorum falan. Mutlaka e, cevapsız bırakmıyorum. E, cevaplıyorum. Hepinize tek tek ilgilenmeye çalışıyorum. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. E, beni de takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.